Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, 3 Mart gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir haftaya başlangıç yapıyoruz. Bu hafta pazartesi günü oldukça güzel bir gündemimiz var. Gündemimizle birlikte çok fazla teknik değişiklik var. BIST 100 endeksi tarafında, kriptolar tarafında, S&P 500 tarafında oldukça fazla veriyi inceleyeceğimiz, oldukça fazla grafik inceleyeceğimiz bir haftayla beraberiz. Aynı zamanda günün sonuna doğru da 3 tane önemli trade şirketimiz var. Bu trade şirketlerimize de birlikte bakacağız. Nerelerde stop, nerelerde kar al noktası gerçekleştirmemiz gerektiğine de teknik bir görünümle değinmeye çalışacağız. Bildiğiniz gibi bu akşam katıl canlı yayınımız söz konusu olacak. Yani katıl kademe 4 üyelerimize özel bir canlı yayın olacak. Bu aslında Şubat ayının son canlı yayını olarak geçecek ve Mart ayında yine 2 tane canlı yayın bizlerle birlikte olacaktır. Sizler de canlı yayınlara katılabilmek adına katıl kademe 4 üyeliklerinizi şimdiden ne yapabilirsiniz? Aktif hale getirebilirsiniz. Akşamki canlı yayını kaçırmayın çünkü şirketlerinizin temel teknik analizlerini, portföy analizlerini, piyasanın gidişatını, yeni gelen bilançoları tamamen değerlendiriyor olacağız. Gelin birlikte bakalım bugün gündemi yorumluyor da neler. Öncelikle ilk haberimizde Trump'ın konuştuğu ve Bitcoin'in yükseldiği haberini görüyoruz. Şimdi bununla ilgili hatırlarsanız ben sizlere 10 gün önce bir yorum gerçekleştirmiştim. Bitcoin'in düşüşüyle ilgili bir haberde Trump'ın söylemlerinin soyut kaldığını ve somut hamlelerle bunu gerçekleştiremediği yönünde bir açıklamanın düşüşe sert etki yaptığı belirlenmişti. Burada şunu söylemiştim. Trump AB ile Çin'le işte Rusya, Ukrayna tarafıyla çok fazla uğraştığı için buraya fırsat bulamadığından, yoksa Trump söylediği şeyden vazgeçecek, söylediği sözün bir süre sonra aksine gidecek ya da onu havada bırakacak biri değil demiştim. Bu çok dürüst, çok ahlaklı, çok iyi olduğundan değil, sonunu düşünmeden hareket ettiğinden ve totaliter bir yapısı olduğundan kaynaklanıyor aslında. Yani baskıcı, hegemonya kurmak isteyen bir yapısı var ve bu bağlamda da bir şey söylüyorsa o iyi mi, kötü mü, sonu ne olur diye düşünmeden onu yapar demiştik. Bu yüzden de biraz fırsat bulduktan sonra tekrar kriptolar tarafında yorumunu yapacak demiştik ki keza aynı şekilde bir yorum gerçekleştirdiğini de görebiliyoruz. Bir sonraki haberimizde yurt içinde gözlerin TCMB'nin faiz kararı ve enflasyon verisine odaklandığı haberini görüyoruz. Bildiğiniz gibi TCMB'nin 6 Mart Perşembe günü yapılacağı para politikası kurulunda yönelik olarak bir anket yapıldı. Anketin sonuçlarına da birlikte bakacağız ama öncelikle bilmemiz gereken şey 6 Mart Perşembe günü PPK tarafında bir kurul toplantısı olacak ve bunun sonuçlarını bekleyeceğiz. Beklenti anketine katılan ekonomistlerin tamamı, bakın tamamı, yani 20 ekonomistin tamamı politika faizinin 250 baz puan indirilerek %42,5 seviyesine düşürüleceğini öngörüyor. Şimdi burada şunu ifade etmem gerekiyor. Mehmet Şimşek'le birlikte artık ekonomi yönetiminin tamamına topyekün baktığımızda beklentilerin çok aksine hamleler yapmadığını, daha istikrarlı bir, daha kararlı bir yapı içerisinde kaldıklarını görebiliyoruz. Fakat benim buradaki şahsi görüşüm daha önce de belirttiğim gibi özellikle Şubat ayının enflasyonu %3'ün 1 gram bile üzerinde gelse, bir faiz indirimi gerçekleştirilirse bu şirketlere pozitif etki yapar, büyümeler hızlanır ama enflasyondaki kontrol artık belli bir miktar elden gitmeye başlar. Ortam biraz da kurun yükselmesiyle birlikte ne olur?
Borsa tarafı da yabancıya bir miktar daha cazip hale gelmiş olur. Şirket bilançolarında 2021'in 25'in ilk ve ikinci çeyreklerinde daha iyi bilançolar görmeye başlarız ama hane halkını zorlayabilecek enflasyonda da hızlanmaların olabileceğini, özellikle kura bağlı hızlanmaların olabileceğini de görebileceğiz. Muhtemelen 6 Mart Perşembe günü 250 baz puanlık bir faiz indirimi olacak ama dediğim gibi Şubat ayı enflasyonu burada bence çok belirleyici olmalıdır. Zaten bir sonraki haberimizde İstanbul'da Şubat ayı enflasyonunun belli olduğu haberini görüyoruz. İstanbul'da Şubat'ta önceki aya göre perakende fiyatların %3,19, toplam fiyatların ise %2,33 artış kaydettiğini görebiliyoruz. Şimdi burada Şubat ayı enflasyonunun açıklandığında %3'ün üzerinde bir yapı görürsek bence ifade ettiğim gibi bir kademe faiz indirimini pas geçmek en azından o istikrarlı, o enflasyonla mücadele duruşunu pekiştirecektir. Çünkü kümülatifte bu aylar birleşiyor. Tabii ki gitgide yaza yaklaştıkça baz etkisinden dolayı enflasyonun düşmeye başladığını ya da görece daha düşük gelmeye başladığını göreceğiz ama bence 3'ün üzerinde gelen bir Şubat ayı enflasyonu olursa bir kademe pas geçmek hiç kötü bir senaryo olmayacaktır. Bir sonraki haberimizde 24-28 Şubat tarihlerindeki şirket haberlerine bir hızlıca bakacağız. İlk haberimizde Türk Hava Yolları'nın 2013 yılından bu yana ilk kez 2025 yılında temettü dağıtma kararı aldığını görüyoruz. İkinci haberde CVK Maden'in 66 milyon TL değerinde maden cevheri satış anlaşması imzaladığını görüyoruz. Bir sonraki haberimizde Kontrolmatik Teknoloji'nin Irak Elektrik Bakanlığı 35 milyon dolarlık mobil trafo merkezi ihalesini aldığını görüyoruz. Bir sonraki haberimizde SDT-TR'den 2.8 milyon dolarlık bir ihale ve Aselsan'dan 296 milyon avro değerinde bir yeni iş ilişkisi, yeni bir sözleşme imzaladığı duyurusu haberini görüyoruz. Yani birçok güzel, birçok büyük haberimiz var. Özellikle Kontrolmatik'in haberi de benim çok takdir ettiğim haberlerden bir tanesi. Ama Aselsan'ın 300 milyon euroya yakın bu haberi tabii ki rekor haberlerden bir tanesi. Bunun haricinde baktığımızda yine Aselsan aynı hafta içerisinde 96 milyon avroluk bir iş anlaşması daha aldığını bizlere bildiriyordu. Bunların tam olarak eksiksiz, istikrarlı ve kaliteli şekilde teslim etmesiyle Aselsan Türkiye'nin en büyük markası haline, açık ara en büyük markası haline gelebilecektir. Tabii ki bunların olacağını ya da olmayacağını daha çok 2026 yıllarına doğru göreceğiz. Çünkü asıl bu siparişlerin teslimi ve siparişlerden gelen paranın kasaya geçmesi o yılları ne yapacaktır? Aslında belirleyici olacaktır. O yıllarda görebileceğiz. Bir sonraki haberde Bülbüloğlu Vinç'ten 1.8 milyon avroluk, düzeltiyorum, yeni bir sözleşme imzalandığını da görebiliyoruz. Bunlar 24-28 Şubat'ın önemli şirket haberleriydi diyebiliriz. Bir sonraki haberimizde ise reel sektöre yönelik 50 milyar TL'lik paket destek paketi haberini görüyoruz. Hazine ve Maliye Bakanlığı ihracatçıların odağında olduğu 41 milyar lira kefalet limiti yeni destek paketini devreye alacak. Bu pakette yaklaşık 50 milyar liralık kredi hacmine ulaşılacak deniliyor. Şimdi bu şöyle, tekrar söylediğimiz gibi aslında faiz indirimiyle korele bir haber. Faizlerin indirilmesiyle birlikte kredilerin genişlemesi, daha fazla kredi hacmine ulaşabilecek şirketlerin ortaya çıkması ya da şirketlerin daha rahat, daha kolay şekilde daha büyük ölçekli kredi alabilmesi, bunların tamamı şirketleri ileriye götürür. Hisselerin daha fazla kar etmesini, hisse fiyatlarının artmasını, borsanın yükselmesini sağlar, ülkenin büyümesini sağlar.
Ama enflasyon tarafında da enflasyonist etki oluşturacağını da bilmemiz gerekiyor. Bugün 50 milyar liralık bir destek paketi dağıtıldığında bunun enflasyona mutlaka etkisi olacaktır. Son haberimize geldiğimizde, son haberimizden sonra zaten teknik analizlerimizi ve trade şirketlerimize bakacağız. Son haberimizde en çok geri alım yapan ve cazip çarpanlı 5 tane şirketi belirlemiş Midas. Bunlara bakacağız. İlk sırada Ahlatçı Doğalgaz, ikinci sırada Alarko Holding, üçüncü sırada Enerya Enerji, dördüncü sırada Avrupa Kent GYO ve beşinci sırada Tukaş Gıda'yı görüyoruz. Bunlar yüksek geri alım yapan, yani hisse geri alımını yüksek ölçülerde yapan ve cazip çarpanlı 5 tane şirketti. Bunların içerisinde benim ilk karşıma çıkan ya da en beğendiklerimi sıralayacak olursam Alarko Holding bence burada başarılı duruyor. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı bir GYO olarak başarılı duruyor. Tukaş da iyi çarpanları ve geri alımlarıyla birlikte başarılı oluyor diyebilirim. Yani benim en ideal üçlümde Alarko Holding, Avrupa Kent Gayrimenkul ve Tukaş Gıda'yı gördüğümü ifade etmem gerekiyor. Gelin birlikte bir teknik analize bakalım. Öncelikle bu haftayla ilgili neler beklediğimi söyleyeyim. Bu haftayla ilgili beklentilerimin olumlu olduğunu, endeksin kapanışının bu haftaki kapanışını, yani önümüzdeki haftaki kapanışının pozitif olacağını ve 10.000 seviyelerinde olacağını düşündüğümü ifade etmem gerekiyor. 10.000 seviyesine endekste gitmemiz demek de hemen hemen %3,5 demek ki bu haftayı %3'ün üzerinde bir pozitif yükselişle kapatacağımızı öngördüğümü ifade etmem gerekiyor. Buradaki odağımız BIST Bank ve BIST Sanayi'ye baktığımızda benzer yapılardadır diye düşünüyorum. En azından BIST Bank'la BIST Sanayi benzer uyumlarda hareket edecektir ve bu da BIST 100'ü yukarı yönlü hareket ettirecektir. Bugün özellikle 11.800'lerden BIST Sanayi'yi yakalayanlara selam olsun diye bir tweet atmıştım geçtiğimiz haftalarda. Bugün baktığımızda BIST Sanayi'de bence gerçekten doğru şirketlerle birkaç yıl sabredildiğinde muazzam potansiyeller olduğunu ifade etmem gerekiyor. BIST Bank'tan ziyade BIST Sanayi bence şu an bir tık daha ön planda, ucuz olduğu için. BIST Bank'ta ilk faiz indirimleriyle daha fazla kâra bizi götüreceği için daha pozitif gözüküyor diyebilirim. Buradan hızlıca Bitcoin tarafına geçeceğiz. Çünkü Bitcoin'de Trump'ın açıklamasıyla birlikte çok büyük ölçekli bir marubozu gördük ve zaten ben bunu beklediğimizi de sizlere ifade etmiştim. Trump demiştim şu elindeki işleri bir bıraksın, tekrar Bitcoin'e hızlı bir manipülasyon, hızlı bir atak yapmaya da devam edecektir demiştik. Daha önceki yorumlarımızda 94-96 bin dolarlardan alımın faydalı olacağını, akabindeki sert düşüşle birlikte 85 bin dolarlardan yakalayanların faydalı yerlere ulaşabileceğini söylemiştik. Burada kümülatifte 88 dolarlarda bir ortalama maliyetiniz olsa da dolar bazlı %6,5 kazanmışsınız diyebiliriz. Bence uzun vadede Bitcoin tarafında 120, 130, 140 bin dolarlar hedefi var ama bu gerçekten uzun vadede ve Trump'ın söylemlerini tam olarak somutlaştırmasıyla ve biraz da dünya konjektürünün rahatlamasıyla birlikte gerçekleşecek diye öngörüyorum. Bu yüzden böyle %5-10'luk karları yakaladığınızda birkaç kademe satmak da sizleri ne yapacaktır? Korumuş olacaktır diyebiliriz. Buradan ons altın tarafına geldiğimizde 2850 onsları görüyoruz. Hatırlarsanız bizim 8 Şubat tarihinde Twitter'da bir paylaşımımız vardı yine. Bu arada bu yüzden ısrarla sizlere her videoda Bizleri mutlaka diğer sosyal medyalardan takip etmeyi ve katıl kademe 4 üyeliklerini aktif hale getirmeyi unutmayın diye ısrarla aslında bu yüzden söylüyorum. Burası bizim için gerçekten çok önemli. Özellikle ons altın tarafında dediğim satışları yaptığımızda hemen hemen 2900 onslardan bu satışları yaptığımızdan beri bir ay geçti. Bir ayda da üzerine %4 hemen hemen mevduat alabildiğimizi düşünmemiz gerekiyor. Ons bazlı tutacak olursak, ama tabii bunu dolar bazlı tutacak olursak da ya dolar bazlı alternatiflerle ya da burada dolar mevduatlarıyla yine epeyce ons bazında, yani reel zenginleşme bazında adım atabilmiştik. Son dönemdeki, yani aslında Ocak başından beri gerçekleştirdiği inanılmaz yükselişle ons altında bir düzeltme geleceğini zaten bekliyordum ki bunu da görmüş olduk. Dediğim gibi 3000 ons direncini kırması çok kolay olmayacaktır. Buralarda uzun vadeli altın taşımak isteyenler için bence 2800 onslar güzel alım seviyeleri olacaktır diyebilirim. Ama geçtiğimiz aydaki gibi rekor bir yükselişi önümüzdeki ayda görmeyeceğimizin tahminini ifade edebilirim. Şimdi gelelim birlikte 3 tane trade şirketimize. Bunlardan birisi Doğuş Otomotiv. Özellikle iyi gelen bilançosuyla birlikte bence yukarı yönde bir hamle verecektir. Buradaki ilk kar marjları %4.88'lerle 181 lira seviyesidir. Bunun altını çizelim. Buradaki takip edeceğimiz yerde çok net bir şekilde Wave Trend osilatörü. Wave Trend'den bir al gelmesiyle birlikte %4.88, %5'lik kar marjlarına 181 liralara hareket edebileceğiz. Stop olacağımız seviyelere baktığımızda ise bir önceki kapanış bizim için yeterli olacaktır. Yani 170 liralarla %1,5'luk zarar marjını göze alarak bu işlemi tercih edebiliyoruz. İkinci hissemizde Selek, yani Selçuk Ecza Deposu'nu göreceğiz. Burada da gerçekten çok güzel bir ne vardı? Bilanço vardı. Aynı zamanda burada Wave Trend'de al, göreceli güç endeksinde al var. Sadece üstel hareketli ortalamanın üzerinde ufak bir kapanış var ama tam bir kapanış yok. Üstel hareketli ortalamanın üzerine bir kademe daha geçtiğimizi gördüğümüzde belki 65-75'ler seviyesinde işleme girdiğimizde buradaki ilk kar marjı seviyelerimizin yine %5'ler civarıyla 68-95 hatta 69 liralar olduğunu ifade etmem gerekiyor. Peki nerede stop olacağız? Stopta çok daha hassas olmamız gerekiyor. %1.30'larla 64-85'lerde stop olmamız yeterli olacaktır Select tarafında. Buradan gelelim hızlıca Megap tarafına geçiş sağlayalım. Megap da buradaki son trade şirketimiz. Bu arada şunu da yine bildirmeye gayret ediyorum. Ara ara söylüyorum. Yakın zaman içerisinde bu trade şirketlerimizi her sabah katıl kademe 4 tarafına çekmeye başlayacağız. Yani aslında siz gündem videosunu izlerken ya da izledikten sonra katıl tarafında o günün trade şirketleri daha detaylı bir analizle birlikte, yani kar al noktaları, stop noktaları, hangi indikatörle giriş yapmamız gerektiği, hangi endeks görünümüne göre giriş yapacağımız ve mum çubuklarıyla da yani bir tık daha profesyonelleştirilmiş ve detaylandırılmış şekilde YouTube tarafında katıl kademe 4'e çekilecek. Gündem videoları yine herkese açık olurken bu trade şirketleri katıl kademe 4 tarafına çekilecek. Çünkü hemen hemen kümülatifte bir hesap yaptığımızda buranın çok ciddi bir süre maliyeti olduğunu görebiliyoruz. Megap tarafına baktığımızda çok güzel bir göreceli güç endeksi, wave trend ve üstel hareketli ortalamanın gerçekleştiğini görüyoruz. Burada da iyi bir bilanço söz konusuydu.
Ama daha ufak bir şirket olduğu için daha temkinli olmak bence sağlıklı. Ben burada 2.56'lara kar al noktamı koyarım ve stop noktamı da 2.45'ler seviyesine koyarım. Kar al noktamda hemen hemen %3 kar marjı beni epeyce gün içerisinde tatmin etmiş olacaktır. Doğaç, Select ve Megap bizim 3 tane trade şirketimiz olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Akşamki Katıl Kademe 4 canlı yayınına katılmayı unutmayın. Bizleri diğer sosyal medyalardan takip etmeyi unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.